Merhaba arkadaşlar. Her birinin yükü Q olan sonsuz sayıda özdeş parçacık düşünün. Bu parçacıklar x ekseni boyunca orijinden A, 2A, 3A nokta nokta olacak şekilde yerleştiriliyor. Orijinde oluşan elektrik alanının yönünü ve büyüklüğünü bulunuz. Arkadaşlar, öncelikle bir soruyu şekil olarak bir şeklini çizelim. Şurası x ekseni olsun. Burası da orijin olsun. O noktası. Şuraya bir Q yükü yerleştireceğiz. Orijine olan uzaklığı A kadar. Sonra bir Q yükü daha yerleştireceğiz. Onun da orijine olan uzaklığı 2A kadar. Dolayısıyla ikisi arasındaki mesafe A. Bir Q yükü daha, aradaki mesafe yine A. Toplam uzaklığı orijine 3A. Böyle nokta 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 sonsuz tane bu şekilde yük x ekseni üzerine yerleştiriyoruz. Ve orijinde meydana gelen elektrik alanın büyüklüğünü ve yönünü sormuş bize. Bir kere <clears throat> elektrik alanın yönü yüklerin işaretine bağlı. Eğer yükler negatifse hepsi özdeş olduğuna göre ya hepsi pozitiftir ya hepsi negatiftir ve yük miktarları da eşittir. Eğer bütün <clears throat> yükler pozitif olmuş olsaydı elektrik alan pozitif yükler için yükten dışarı doğru olacağından dolayı bütün hepsi için dışarı doğru olacak. Yön olarak bu şekilde. Eğer negatif olmuş olsa o zaman elektrik alan yüke doğru olacağından dolayı elektrik alan yönü sağ tarafa olmuş olur. Tamam. Dolayısıyla yönün iki yön ihtimali var. Elektrik alan ya sağ tarafadır ya da sol tarafadır. İki ihtimal. Yüklerin işareti. Yüklerin pozitif olduğunu varsayalım. O zaman yönü sol tarafa olacak. Artı x yönü olduğu için burası artı x yönü ise eğer burası artı x yönündeki birim vektörümüz i şapka ise eksi yönündekini eksi işareti ve i şapka ile çarpmak suretiyle elektrik alanı vektörü olarak en sonda yazacağız. Şimdi biz şunu da biliyoruz. Noktasal bir yükün herhangi bir A kadar uzaklıkta oluşturduğu elektrik alanının şiddeti neydi arkadaşlar? K çarpı Q bölü A kare. Evet. Artı bu birinci yükten dolayı oluşan elektrik alan. İkinci yükten dolayı oluşan elektrik alan K çarpı Q bölü 2A'nın karesi artı üçüncü yükten dolayı orijinde oluşan elektrik alanın büyüklüğü K çarpı Q bölü 3A'nın karesi artı nokta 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 bu şekilde devam edecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir düşünecek olursak burada orijinde oluşan elektrik alan Birinci yükten dolayı şöyle olduğunu varsayarsak, ikinci yükten dolayı oluşacak elektrik alan biraz daha kısa bir vektörle temsil edebiliriz. Üçüncü yükten dolayı oluşan elektrik alan biraz daha küçük bir kısa bir vektörle, daha kısa bir vektörle, daha kısa bir vektörle. Çünkü elektrik alan uzaklığın karesiyle ters orantı olacak şekilde değişiyor. Dolayısıyla daha uzaktaki yüklerin orijinde oluşturdukları elektrik alanının şiddeti daha küçük. Dolayısıyla gittikçe küçülen sayıların toplamı bu. Dolayısıyla yakınsayan bir seri şeklinde gözüküyor. Yani düşünün ki şöyle bir fiziksel durum düşünün. <clears throat> Gittikçe şiddeti artan elektrik alanı üst üste toplarsanız yük miktarı sonsuza gitmiş olsa o zaman elektrik alan da sonsuza gitmiş olur. Yani ıraksayan bir seri olur. Ama burada sayı bir değere doğru yaklaşıyor. Çünkü Q'lar sabit ama alttaki değerler gittikçe büyüyorlar. Bir değere doğru yaklaşıyorlar. Şimdi biz <clears throat> burada ortak parantezleri alırsak toplam elektrik alan K ortak değerimiz, o Q da ortak, A kare de ortak. Geri kalan şeyleri parantez içinde yazarsak 1 artı 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 3'ün karesi artı 1 bölü 4'ün karesi artı nokta nokta sonsuza giden bir seri şeklinde olur. Arkadaşlar bunu matematikte bir seri, böyle bir seri ise eğer 1 artı 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 3'ün karesi artı 1 bölü 4'ün karesi artı nokta nokta bu eşittir pi kare bölü 6'dır. Bu bilinen bir seri. Bu seriye bakabilirsiniz. Pi kare bölü 6'ya doğru gider. Bunun ispatını burada yapmıyoruz dersimizin konusu dışında. Dolayısıyla elektrik alan, toplam elektrik alan K çarpı Q bölü A kare çarpı pi kare bölü 6 toplam elektrik alan. Elektrik alan vektörel, Q'lar da pozitif olduğunu varsayarsak I şapkayla çarpacağız. Artı X yönü olur. Başına eksi koyduk mu da eksi X yönünde olmuş olur. Dolayısıyla bu yüklerden dolayı orijinde oluşan toplam elektrik alanın büyüklüğünü ve yönünü bulmuş olduk.